Hüve nüktesi. Bismihi subhanehu. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Her türlü noksan sıfatlardan yüce olan Allah'ın adıyla. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ile tesbih etmesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daiman. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sonsuza kadar sürekli üzerinize olsun. Çok aziz ve sıddık kardeşlerim. Kardeşlerim, la ilahe illahu. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Bakara yüz altmış üç, Ali İmran iki, Haşir yirmi iki. Ve kul huvallahu, de ki o Allah'tır. İhlas suresi bir. Daki huve, hu o Allah lafzında yalnız maddi cihette bir seyahati hayali fikriyede hava sayfasının mütalasıyla ani bir surette görünen bir zarif nükte-i tevhidde, tevhid nüktesinde meslek-i imaniyenin hadsiz derece kolay ve vücub derecesinde suhuletli bulunmasını ve şirk ve dalaletin mesleğinde hadsiz derecede müşkülatlı, mümteni binler muhal bulunduğunu müşahede ettim. Gayet kısa bir işaretle o geniş ve uzun nükteyi beyan edeceğim. Evet, nasıl ki bir avuç toprak yüzer çiçeklere nöbetle saksılık eden kabında eğer tabiata esbaba havale edilse lazım gelir ki ya o kapta küçük mikyasta yüzer belki çiçekler adedince manevi makineler, fabrikalar bulunsun veyahut o parçacık topraktaki her bir zerre bütün o ayrı ayrı çiçekleri muhtelif hasiyetleriyle ve hayattar cihazatıyla yapmalarını bilsin. Adeta bir ilah gibi hadsiz ilmi ve nihayetsiz iktidarı bulunsun. Aynen öyle de emir ve iradenin bir arşı olan havanın, rüzgarın her bir parçası ve bir nefes ve tırnak kadar olan hüve, o Allah ki lafzındaki havada küçücük mikyasta bütün dünyada mevcut telefonların, telgrafların, radyoların ve hadsiz muhtelif konuşmaların merkezleri, santralleri, ahize ve nakileleri bulunsun ve o hadsiz işleri beraber ve bir anda yapabilsin. Veyahut o hüvedeki havanın belki unsur havanın her bir parçasının her bir zerresi Bütün telefoncular ve ayrı ayrı umum telgrafçılar ve radyo ile konuşanlar kadar manevi şahsiyetleri ve kabiliyetleri bulunsun ve onların umum dillerini bilsin ve aynı zamanda başka zerrelere de bildirsin, neşretsin. Çünkü bir fiil o vaziyet kısmen görünüyor ve havanın bütün eczasında o kabiliyet var. İşte ehli küfrün ve tabiunun ve maddiyunların mesleklerinde değil bir muhal, belki zerreler adedince muhaller ve imtinalar ve müşkülatlar aşikare görünüyor. Eğer Sani Zülcelal'e verilse hava bütün zerratıyla onun emirberber, emirber neferi olur. Bir tek zerrenin muntazam bir tek vazifesi kadar kolayca hadsiz külli vazifelerini Halik'in izniyle ve kuvvetiyle ve Halika intisap ve istinad ile ve Sani'nin cilve-i kudretiyle bir anda şimşek suretinde ve huve telaffuzu ve havanın temevvücü suhuletinde yapılır. Yani kalem-i kudretin hadsiz ve harika ve muntazam yazılarına bir sayfa olur ve zerreleri o kalemin uçları ve zerrelerin vazifeleri dahi kalem-i kaderin noktaları bulunur. Bir tek zerrenin hareketi derecesinde kolay çalışır. İşte ben kul huve la ilahe illahu kul huvallahu daki hareket fikriye ile seyahatimde hava alemini temaşa ve o unsurun sayfasını mütalaa ederken bu mücmel hakikati tam vazıh ve mufassal aynen yakin müşahede ettim ve hüvenin lafzında havasında böyle parlak bir bürhan ve bir lem'ai vahidiyet bulunduğunu bulunduğu gibi manasında ve işaretinde gayet nurani bir cilve-i ehadiyet ve çok kuvvetli bir hüccet-i tevhid ve huve zamirinin mutlak ve müphem işareti hangi zata bakıyor işaretine bir karine-i taayyün o hüccette delilde bulunması içindir ki hem Kur'an-ı Mucizül Beyan hem ehl-i zikir makamı tevhidde o kutsi kelimeyi çok tekrar ederler diye ilmel yakinle bildim. Evet, mesela bir nokta beyaz kağıtta iki üç nokta konulsa karıştığı ve bir adam muhtelif çok vazifeleri beraber yapmasıyla şaşıracağı ve bir küçük zihayata çok yükler yüklenmesiyle altında ezildiği ve bir lisan ve bir kulak aynı anda müteaddit kelimelerin beraber çıkması ve girmesi intizamını bozup karışacağı halde aynen yakin gördüm ki Hüve'nin anahtarı ile ve pusulasıyla fikren seyahat ettiğim hava unsurunda her bir parçası hatta her bir zerresi içine muhtelif binler noktalar, harfler, kelimeler konulduğu veya konulabileceği halde karışmadığını ve intizamını bozmadığını hem ayrı ayrı pek çok vazifeler yaptığı halde hiç şaşırmadan yapıldığını ve o parçaya ve zerreye pek çok ağır yükler yüklendiği halde hiç zaaf göstermeyerek, geri kalmayarak intizam ile taşıdığını hem binler ayrı ayrı kelime, Ayrı ayrı tarzda manada o küçücük kulak ve lisanlara kemal intizamla gelip çıkıp hiç karışmayarak, bozulmayarak o küçücük kulaklara girip o gayet incecik lisanlardan çıktığı ve her zerre ve her parçacık bu acip vazifeleri görmekle beraber kemal-i serbestiyetle, cezbedarane hal diliyle ve mezkur hakikatin şehadeti ve lisanıyla La ilahe illahu ve kul huvallahu ehad deyip gezer. Ve fırtınaların ve şimşek ve berk ve gök gürültüsü gibi havayı çarpıştırıcı dalgalar içerisinde intizamını ve vazifelerini hiç bozmuyor ve şaşırmıyor. Ve bir iş diğer bir işe mani olmuyor. Ben aynel yakin müşahede ettim. Demek ya her bir zerre ve her bir parça havada nihayetsiz bir hikmet ve nihayetsiz bir ilmi, iradesi ve nihayetsiz bir kuvveti, kudreti ve bütün zerrata hakim mutlak bir hassaları bulunmak lazımdır ki bu işlere medar olabilsin. Bu ise zerreler adedince muhal ve batıldır. Hiçbir şeytan dahi bunu hatıra getiremez. Öyleyse bu sayfa-i havanın hakkal yakin, aynel yakin, ilmel yakin derecesinde bedahatle Zat-ı Zülcelal'in hadsiz gayri mütenahi ilmi ve hikmetle çalıştırdığı kalemi kudret ve kaderin mütebeddil sayfası ve bir levh-i mahfuzun alemi tegayyürde ve mütebeddil şuat şuunatında bir levh-i mahfuz ispat namında yazar bozor tahtası hükmündedir. İşte hava unsurunun yalnız nakli asfat vazifesinde mezkur cilve-i vahdaniyeti ve mezkur acayip gösterdiği ve dalaletin hadsiz muha-, muhaliyetini ishar ettiği gibi unsur havainin sair ehemmiyetli vazifelerinden biri de elektrik, cazibe, dafiya, ziya gibi sair letaifin naklinde şaşırmadan, şaşırmadan muntazaman asfat naklindeki vazifeyi gördüğü aynı zamanda asfat, seslerin naklindeki vazifeyi gördüğü aynı zamanda bu vazifeleri dahi gördüğü aynı zamanında bütün nebatat ve hayvanata teneffüs ve telkih gibi hayata lüzumu bulunan levazımatı kemal intizam ile yetiştiriyor. Emir ve irade-i ilahiyenin bir arşı olduğunu kati bir surette ispat ediyor. Ve serseri tesadüf ve kör kuvvet ve sağır tabiat ve karışık hedefsiz esbab ve aciz camit cahil maddeler bu sayfayı havai, havaiyenin kitabetine ve vazifelerine karışması hiçbir cihetle ihtimal ve imkanı bulunmadığını aynen yakin derecesinde ispat ettiğini kati kanaat getirdim. Ve her bir zerre ve her bir parça lisan haliyle La ilahe illallah hu kul huvallahu ehad dediklerini bildim. Ve bu hüve anahtarı ile havanın maddi cihetindeki bu acayibi gördüğüm gibi hava unsurunda bir hüve olarak alem misal, alem manaya bir anahtar oldu. Mütebakisi şimdilik yazdırılmadı. Umuma binler selam.